Ramazan Eryılmaz şiir Fatih GÜLER. Fethiye'den güneş doğdu. Sayın Ramazan Eryılmaz yıldızlar gibi parladı. Doktor Ramazan Eryılmaz, insanlıktır başyapıtı, sevgisidir anayurdu. Ver elini Anadolu işte Ramazan Eryılmaz. Kimseye eyvallah etmez, bildiği yolundan dönmez, karaya ak beyaz demez. Bozkurt Ramazan Eryılmaz, çocuğa sevgi aşılar, büyüğe saygı gösterir, İnsanlık değeri verir. İnsan Ramazan Eryılmaz, okumaktır felsefesi, çalışmaktır tüm ilkesi, başarmaktır tek hedefi. İnanç Ramazan Eryılmaz, bütün derde derman bulur, bulamasa çare arar, onları yüreğe basar. Doktor Ramazan Eryılmaz, kalbi boydan büyük olan, elini herkese açan, gözünün içine bakan, Sayın Ramazan Eryılmaz, genç fidanlar yetiştirip, dikti Türk topraklarına, ismi altın harfle yazan, Hoca Ramazan Eryılmaz. Ramazan Eryılmaz şiir Fatih GÜLER.